Yenigün T V ekranlarından herkese merhaba. Bugün Namzet programında AK Parti İzmir Milletvekili Ceyda Bölünmez Çankırı ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Ceyda Hanım.
Hoş bulduk.
Ben biraz hızlı bir giriş yapmak istiyorum.
Evet,
Yerel seçimlere yaklaşık dört ay kaldı.
doğru.
Çalışmalarınızı hızlandırdınız. Sahada aktifsiniz. Vatandaşlarla bir araya geliyorsunuz. Şu anda İzmirli'nin dertleri neler? Size nelerden yakınıyorlar?
Ee, aslında yerel seçime dört ay kaldı diyoruz ama dört aydan daha az bir süre kaldı. Ee, ancak işte adayların belirlenmesi, sahaya inip çalışılması. Ama biz AK Parti olarak e, en son geçirdiğimiz seçim olan yirmi sekiz e, Mayıs seçiminden sonra e, zaten seçimin bittiği gün yine sahada olduğumuz için e, çalışmalarımız çok hızlı bir şekilde devam ediyor. E, ilçe bazlı olaraktan, sandık bazlı olaraktan, mahalle başkanlarımızla, o ilçelerdeki meclis üyelerimizle, mevcuttaki belediye başkanlarımızla, belediye başkanlarımızın olmadığı ilçelerde yapılacak projeler anlamında zaten e, AK Parti İl Başkanlığı bünyesinde hazırlıklar yapılıyor. E, İnşallah bu dönemde e, İzmir'de bir fark yaratmak istiyoruz.
Geçtiğimiz günlerde, daha doğrusu geçtiğimiz haftalarda bir temayül yoklaması da yapıldı.
Evet.
Ee, İzmir'de, daha doğrusu Türkiye genelinde AK Parti, yani örgütüne soran, teşkilatına soran tek parti oldu.
Türkiye genelinde. Evet.
Hem bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz hem de belli başlı isimler de konuşuluyor, gündeme de geliyor.
seksen bir ilde eş zamanlı olarak yapıldı. Bu bizim partimizin geleneklerinden bir tanesidir. Gerçekten de teşkilatlarımız da bu anlamda o geleneğe en sahip çıkan kişilerdir. Biz diğerleri, diğer partiler ne kadar bazen bizleri suçlasalar da işte demokratik değiller diye aslında diğer partilere kıyasla en demokratik, teşkilatlarına en çok söz hakkı sağlayan, E, olacak adayların teşkilat içerisinden çıkmasını, bu parti içerisinde vermiş oldukları en alt zeminden en üste kadar emeklerinin karşılıksız olmadığını göstermek amacıyla ve gerçekten de bunlar sonuçta genel merkez nezdinde <clears throat> Seçim İşleri Başkanlığımızın yapmış olduğu bir organizasyon sonucunda çok dikkate alınıyor. Teşkilatlarımız da bir bayram havası halinde sağ olsunlar katılım sağladılar. İzmir'de de yüzde seksen civarında katılım sağlandı. Hatta biliyorsunuz o gün şehri sular seller götürdü. Çok ciddi bir hem fırtınayla hem de altyapı problemiyle karşılaştığımız bir günde yüzde seksen dolayında kişinin katılımıyla coşkuyla yapıldı. E, tabii ki öne çıkan isimler var, e, arkadaşların gönlünden geçen. İnşallah Genel Merkezimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız, Yerel Yönetimler Başkan Yardımcımız en sağlıklı kararı İzmir için verecektir.
Genel seçimleri de geride bıraktık. Genel seçimlerde bir iddia ortaya atıldı. İzmir verdiği verginin karşılığını alamıyor. AK Parti İzmir'e yatırım yapmıyor. Yani siz buna katılıyor musunuz? Bunun gerçeklik payı var mı?
Hayır, asla yok. Ee, AK Parti, bu AK Parti'nin olayı değil. AK Parti İzmir'e e, bu değeri vermiyor değil. Zaten e, kişi başı bir e, gelirimiz var İzmir olarak. Bu e, İzmir'in kendi geliri zaten e, yapmış olduğu borçlanmalara istinaden veriliyor. E, İzmir'de biz son yani yirmi bir yılda yapmış olduğumuz iki yüz yirmi beş milyara yakınlık bir yatırımımız var. Yani buradaki işte organize sanayiler olsun, konutlar olsun, hastaneler olsun, otoyollar olsun. Yani İzmir çoğu ilden çok daha fazlasını e, alıyor. Bunu hiçbir zaman kalkıp da işte yerelde biz kuvvetli değiliz, güçlü değiliz, o yüzden verilmiyor, İzmir'de ideolojik davranıyor diye bir şey yok. İzmir e, bence e, Sayın Cumhurbaşkanımızın, partimizin, hükümetimizin en çok değer verdiği yerlerden biri. Sadece buradaki yerel makamların kendi üstlerine düşen, yapmaları gereken görev tanımlamaları içerisinde olan görevleri yerine getirmemelerinden. Yoksa işte geçtiğimiz haftalarda mecliste kendi bütçeleri de oylandı ama gelip baktığınızda sosyal işlere ya da işte bir konserde, bir festivalde bunlara harcadıkları paraları gelip altyapı çalışmalarında harcasalar bence onlar da bu başarıyı yakalayabilirler.
Altyapı demişken Kemeraltı'nda aylardır etaplar halinde bir altyapı çalışması yürüyor.
Evet.
Ee, yaklaşık bir iki hafta önce bir yağmurda sekiz ay.
sekiz aydır. sekiz aydır sürüyor.
İki hafta önce yağmurda ciddi bir e, su baskını diyebiliriz ve çamur.
Evet.
On, sonrasında yine bir aynı manzaralar. Artık vatandaşlar kendilerine kendi çözümlerini bulmuşlar. İşte bazıları yerlere gazete sermişler, halı sermişler. Çok değişik bir manzara var şu anda. Esnafı da ziyaret ediyorsunuz. Şu an durum nedir orada?
Ben üç hafta önce herhalde ziyaret ettim. O gün yağmur yağmadan önce, bir gece önce kendileri yağmurun yağıp bir fırtına, orada bir e, görüntü kirliliği olacak diye belli yerlerde işte kırık asfalt parçalarını getirmişler, mıcırları getirmişler ama o palyatif çözümlerle hiçbir şey olmaz. Orada çok ciddi bir altyapı problemi var. Yani dükkanların içerisinden artık taşmaya başladı. Hatta geçtiğimiz haftalarda burada e, Kordon'da yaşadığımız deniz taşması da aslında sadece deniz taşması değildi o. Orada lögarların tıkalı olması, daha önceden temizlenmemiş olması, hatta ve hatta normalde bir apartmanın çıkışından sonrasında geldiği sokak, cadde ve toplama alanlarındaki boruların çaplarının ne kadar küçük olduğu ve bu çapların zaten onu taşıyamayacağını herkes biliyor. O yüzden de esas buradaki problem altyapıya önem vermeleriydi. E, Kemeraltı'nda da şimdi bir yağmur yağıyor, her yer yine, yine altyapı çalışması yapılacak şimdi. Sözde işte bohçalama yapıyoruz diyorlar. Ondan sonra farklı yöntemler, ismini bilmediğimiz yeni yeni şeyler çıkartıyorlar. Ama e, ben inanıyorum ki esas sorunu kökünden çözmedikleri sürece biz yine bununla karşı karşıya kalacağız. Ama Kemeraltı esnafı da artık bu işten çok sıkıldığını, çok ciddi şekilde tepki verdiğini, vereceğini düşünün. Cumartesi, pazar onların en çok iş yapacağı zaman. Bütün Ege'nin en büyük açık hava pazarı orası. Herkesin akın akın geldiği bir yer. Artık insanların gelmek istemeyip ya da bir, geçenlerde birisini ziyaret ettik. Kemeraltı'nda alışverişe gittiğinde ayağını burkup e, ayağı kırılmış. Düşünebiliyor musunuz? Artık yürünmüyor. Yürünmeyecek şekilde. Orada ben düşünemiyorum bir engellinin herhangi bir işi olsa, bir yere gitmeye çalışsa mümkün değil. Yapmak istediği işi yapamaz. Çünkü öyle bir ortam yok maalesef. O yüzden e, İzmir gerçekten hak ettiği hizmeti almıyor diyorum.
Kemeraltı peki hak ettiği hizmeti alabiliyor mu? Ya da neler yapılması gerekir ilk etapta?
Yapılacaklar zaten çok kolay. Yani burası parça parça e, altyapısını düzelterekten, oradaki dükkanların seviyesini yükselterekten, işte sokak sağlıklaştırmasını yaparak, tentelemesiyle, elektriğiyle, kamerasıyla, bakın akşam yediden sonra Kemeraltı'nda kimse kalmak istemiyor. Düşünebiliyor musunuz? Oralar halbuki gece açık hava pazarı gibi canlı yerler olmalı.
O yüzden orada tamamen altyapısı, ışıklandırmasıyla, kamera sistemiyle, tentesiyle, güvenliğiyle orası çok daha güzel bir yer haline gelebilir.
Korona deniz taştığında da e, ciddi maddi hasarlar oluştu. Belediyede belli başlı yardımlar başladı.
Evet.
on binden yirmi beş bine kadar yükselen yardımlar.
Hı hı. Hı.
Yani sizce bu yardımlar yeterli mi? Yani esnafın tüm maliyetini karşılayabilir mi ya da bir kısmını da karşılayabilir mi?
Mümkün değil. Ben ben esnafı geçtiğimiz hafta gezdim. Hem esnafı gezdim hem de apartman görevlilerini gezdim. İnanın apartman görevlilerinin e, durumu e, tabii ki esnaf da oradan hani çok ciddi bir yara aldı ama oradaki apartman görevlilerinin içinde bulunduğu durum çok daha zordu. Çünkü zeminin bir kat altında yaşıyorlar. Bazıları boğulma tehlikesiyle gece karşılaşmışlar. Düşünebiliyor musunuz? Yani eğer uyandırılmasalar orada boğulabilirdi evinde. Ee, o yüzden bu yardımlar tabii ki yeterli değil. Biz AFAD üstünden de e, defterdarlıkla yapılmış olan e, tespitler sonucunda AFAD da bir yardım yapacak. Ama bunların hepsi geçici çözümler. Artık dünya bir iklim sorunu yaşıyor. Çevresel etkenlerin çok fazla yoğunlaştığı e, bir dönemdeyiz. O yüzden bunların artık böyle palyatif çözümlerle değil, kesin e, yapılacak icraatlarla ortaya konması lazım. E, sonrasında da e, vatandaşın hak ettiği şekilde ne olursa olsun, e, gelir seviyesi ne olursa olsun herkesin aynı hizmeti alması lazım.
Şu an bildiğiniz üzere İzmir'de bir İzmir Büyükşehir Belediye binası yok maalesef.
Evet.
Depremde hasar aldığı için e, belli bir süre sonra yıkıldı.
Hı hı.
Hala molozları toplanıyor ve Kemeraltı'nın aslında en çok Kemeraltı bölgesinde en çok turist aldığı zamanlarda orada bir moloz yığını vardı. Yani hem bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz hem de e, şu anda belediyenin hizmet birimleri fuarın belli başlı bölgelerinde daha uzak yerlerde yayılmış durumda.
Hı hı.
Yani ne yapacak İzmirliler?
Ee, şimdi o molozların o kadar zaten kalmaması lazım. O binanın inanın bir hafta, on gün en fazla bir ay içerisinde zaten yıkılıp toplanabilmesini bile, bilir. Yani şu anda deprem bölgesindeyiz. Deprem bölgesinde hızla konutlar yükseliyor, altyapısı yapılıyor, hafriyatı yapılıyor, e, bir ortaya bina çıkıyor. E, bunu yapmak bu kadar zor değil. Bu birazcık ayak direme gibi. Ama e, bence orada zaten bir bina olmamalı. Gerçekten oranın silüeti, yani bir e, valilik binası, o önünde saat kulesi, o deniz manzarası, e, orada o kütle gibi bir binanın olmaması gerekiyor. Bence büyükşehir kendi imkanları dahilinde e, arazi üretebilirler. Çok daha bütün birimleri bir araya toplayabilecekleri, daha iyi vatandaşa hem hizmet verebilecekleri bütün birimlerle beraber bir bina yapabilirler. Ama yapmak isteyen yeter ki.
Geçtiğimiz günlerde Tunç Soyer bir açıklama yaptı. Seçim öncesi verilen vaatlerinin çoğunluğunun yerine getirildiği dile getirildi. Yani sizce bu yapılan icraatler, verilen vaatlerin yapılması İzmirliler tarafından hissediliyor mu? Sizce bu vaatler yapıldı mı? Siz görüyor musunuz?
Yani e, o zaman hani söylesin bize Tunç Soyer kaç tane metronun, tramvayın hani tamamlandığını, kaç tane rekreasyon, onun döneminde kaç dönüm rekreasyon alanı tamamlanmış. Yağmurlu hayatın durma noktasına geldiğinde İzmirliler için yağmur suyu hatları neden hala aynı seviyede? Yani İzmir Körfezi'nde yüzülebilir denildi. Nasıl gitti? Güzelbahçe'de sadece yüzdü. Yaşadığımız deprem sonrasında biz hani hükümet olarak beş bin tane konutu e, rezerv alanda hemen inşa ettik. Ama e, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin sadece doksan tane konutu var. Yani e, saymakla bitmez aslında. Hani onlar çok fazla hani projelerimiz var. Bunların yüzde sekseni tamamladık diyorlar ama biz tamamlanmayanları saydığımızda yüzde sekseni buluyor.
Biraz da seçime dönecek olursam, sizce AK Parti'nin İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı için nasıl bir aday profili olmalı?
Ya bu aday profili e, tabii ki şu anda hani seçmenin kendi içinde e, söylem farklılıkları var. Herkese aynı anda, aynı zamanda e, mutlu edemezsiniz. Herkesin farklı farklı istekleri var. Ama önemli olan bir şey var ki hepimizin ortak noktada buluştuğu İzmir'de gerçekten belediyecilik anlamında İzmir'in, Ege'nin incisi diyoruz ama hani insanlar İzmir'e geldiğinde ya çok büyük şok yaşadık diyorlar. Hani nasıl bu kadar gelişmemişlik? O yüzden ortak noktada hepimizin hani aday istediği aday İzmir'i sevecek, İzmir'e hizmet etmek isteyecek, bununla dertlenecek. İzmir'i her metrekaresini, her ilçesindeki, mahallesindeki problemi en iyi şekilde bilecek bir başkan adayıyla tabii ki başarı yakalanabilir bence.
Ben bir ankete dikkat çekmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde gazetemizin internet sitesinde bir ankete yer verdik. Sizce AK Parti'nin İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı adayı kim olmalı diye bir anket. Ee, burada da üç isim, tabii isimleri şu an söylemek doğru olmaz ama üç isim yer alıyor.
Hı hı.
Biri de sizsiniz. Tabii zaten izleyicilerimiz biliyordur aslında ama siz birinci çıkmışsınız yüzde altmış yedi ile. Yani e, siz görev gelirse kabul eder misiniz?
Ha.
Ya İzmirliler de.
Partimizin tabii ki bizim hani kendi partimiz içerisinde temayüllerimiz var. E, belli bir e, seçim için kriterlerimiz var. Tabii ki bu kriterler içerisinde görev verildiği zaman niçin olmasın?
Yani İzmir uzun yıllardır C H P'li başkanlar tarafından yönetiliyor. Aslında baktığımız zaman da otuz ilçenin çoğunluğu C H P'de. Yani bu kapsamda da aslında bir AK Parti'ye karşı ön yargı olduğunu söyleyebilir miyiz? Ee, ya sizce bu ön yargı iyi bir kadın adayla yıkılabilir mi sizce?
Tabii o bilemiyoruz. Yani e, biz sonuçta e, Türkiye'nin çoğu ilinde iktidar partisi olarak belediyelerimizle e, hizmet veriyoruz. Bu hizmetler çerçevesinde de e, başarılı hem kadın belediye başkanlarımız var. Tabii bunun sayısının her alanda artmasını istediğimiz gibi yerelde de artması lazım. E, kadının elinin değdiği yerin herkes tarafından bilinir yani güzelleştiğini. O yüzden hani biz normalde de diğer illerimizde, ilçelerimizdeki adaylarımızda da bir pozitif ayrımcılık yapmaya çalışıyoruz eğer kadın adayımız varsa. Ee, tabii ki İzmir'de de neden olmasın.
Mesela çok güzel bir noktaya değindiniz, kadın adaylar. Baktığımız zaman e, yanlış hatırlamıyorsam e, milletvekili olarak en fazla kadın milletvekili sayısı AK Parti'deydi.
Doğru. Şu anda şu anda yüzde yirmi ile temsil oranında Cumhuriyet tarihinin en yüksek e, temsil sayısına sahibiz.
Hı hı. Peki yerel yönetimler için bir kadın sayısı arttırma gibi çalışmalar olacak.
Tabii tabii. Orada da ben aynı zamanda yerel yönetimlerde başkan yardımcısıyım. Dört tane e, sorumlu olduğum, koordinatör olduğum ilimiz var. Bunlar da Ege'nin kıymetli illeri hepsi. Denizli, Aydın, Muğla, Manisa. E, burada da biz e, yani kendi adıma da söyleyeyim, özellikle pozitif ayrımcılık yapıyoruz ki kadın adaylarımızın sayısı yükselsin. Sadece ad-, aday adayı değil, adaylarımız ve hani başkanlarımız olsun çok istiyoruz.
Özellikle vekillik listelerinde mesela işte diğer partilerin kadın adayları vardı ama son sıralarda seçilmek sıralara konmuştu.
Hı hı.
Yani şunu sormak istiyorum.
Biz de Sayın Cumhurbaşkanımız buna gerçekten çok önem veriyor. Meclis üyelerinde de geçtiğimiz dönem ana kademe kadın kolları, gençlik kolları, ana kademe kadın kolları, gençlik kolları diye özellikle teşkilatımızdan arkadaşlarımıza e, bütün ilçelerde yer verildi. Bu da onların e, çok ciddi emeğinin olduğu, yani meclis üyesi yaparken biz tabii sosyolojisine, demografik yapısına, e, istihdam yarattığı ortama, mahalledeki, o ilçedeki karşılığına bakaraktan meclis üyesi yapıyoruz. Ama burada hani hem teşkilatın içerisinden gelmesi hem kadın olması artı beş on puan öne geçiriyor.
Peki yerelde bir oy hedefi var mı AK Parti'nin İzmir'de? Çünkü son seçimde yanlış hatırlamıyorsam çok da fazla bir fark yoktu. yüzde elli sekizdi C H P'nin oyu.
C H P'ninki elli sekiz, bizimkisi de ittifaklı otuz sekizdi.
Hı hı.
Ee, tabii ki bu dönemde e, kartlar yeniden dağıtılıyor.
Hı hı.
İYİ Parti e, İttifak yapmıyor. E, yapmadığı için de onlar da tek başına girecekler. E, bakalım seçim bu. Son güne kadar belli olmaz.
Siz de sahada olduğunuz için nabzı da yokluyorsunuzdur.
Evet.
Şu an İzmirli'nin nabzı ne durumda?
İzmirli artık kesinlikle kesinlikle bir değişim istiyor.
Bir değişim istiyor mu İzmirli?
İzmirli e, en koyu C H P'li bile artık biz e, ideolojik oylarımızı bırakıyoruz. Kesinlikle e, hizmetin e, siyaseti olmaz. Burada yerelde İzmir'i en iyi şekilde, en iyi hizmeti verecek e, adaylara biz oy vereceğiz diyorlar. Bunu da partisini gözetmeden. Tabii ki herkesin gönlünden geçen, bağlı olduğu, ideolojik olarak e, savunduğu partisi vardır. Ama yerelde birazcık daha bunu e, hizmet anlamında, kişilerin güvenilirliği, sürdürülebilirliği anlamında değerlendirmeleri önemli.
Peki şu anda ben bunu siyasi partiden bağımsız söylüyorum. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı çalışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Ya belki de illa bu çalışma güzel aslında dediğiniz bir çalışma var mı sizin?
Yani e, sosyal projeler belki hani e, ama bunlar da inanın diğer belediyelerimizle kıyasladığımızda, AK Parti belediyeleriyle kıyasladığımızda biz bunları sanki bazen e, proje çıkıyor, bu ilk defa İzmir'de yapılıyormuş gibi gösteriliyor ama bunu bizim belediyelerimiz çok daha fazlasını çok daha önceden yapmış olduğu projeler var. O yüzden ya bu iyi ki bunu da yapmışlar diyebileceğimiz, inanın hani burada bir siyasi olarak değil, bir İzmirli olarak, bir vatandaş olarak baktığımda ya bunu da iyi ki yapmışlar diyeceğimiz bir şey göremiyorum.
Hı hı. Yani zaten şu an e, çok yoğun bir çalışma içindesiniz siz de. İzmir'in sorununa dikkat çekecek olursak, sizce İzmir'in acilen çözülmesi gereken en büyük sorunu ne? Yani nasıl çözülebilir bir de bu sorun? Sadece sorun değil de çözümünü de duymak istiyorum.
Yani e, altyapı bizim gerçekten en büyük problemlerimizden bir tanesi. Kentsel dönüşümü çok acil yapmamız gereken, e, çünkü İzmir hani bir deprem bölgesi. O yüzden de yüzde seksen yapı stoğumuzun e, sakıncalı olduğu, sıkıntılı olduğu bir yer. E, biz bunun için hem Çevre Şehircilik Bakanlığımızda hem de e, yerel yönetimlerle bir araya gelip yapmış olduğumuz çalışmaları ortak noktada birleştirmeye kalktığımızda hep bir defans uygulandığını gördük. O yüzden bu dönemde gerçekten yerelle hükümetin yapacağı hani o uyumlu çalışma sonucunda İzmir'deki en önemli problem kentsel dönüşümün hızla tamamlanması, ulaştırma, altyapı artık o kadar hani klasik problemler ki e, hepimiz bunu ezbere biliyoruz ve bunların da çözümleri var tabii ki, yok değil.
Ee, İzmir'de inşallah bu dönemde ikinci çevre yoluyla İzmir trafiğini tekrardan rahatlatacağız. Biliyorsunuz e, geçtiğimiz dönemlerde e, Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım'ın otuz beş İzmir otuz beş projesi kapsamında kendisi belediye başkanı olmadığı halde yapmış olduğu e, projelerin, vaat etmiş olduğu projeleri merkezi hükümet bütçesiyle çoğunu yerine getirdik biz. Yani Konak Tüneli olsun, Batı Çıktılar olsun, İstanbul, İzmir otoyolu olsun. Bu dönemde de mutlaka hani bizim de kendimize göre hem çözümlerimiz olacak e, bu sıkıntılara karşılık, hem de bunları gerçekleştirmek için e, merkezi hükümetle de uyumlu bir şekilde çalışacağımızı biliyoruz.
Genelde İzmir'de yapılmayan çok şey var, siz de ifade ettiniz.
Hı hı.
Ve bu yapılmayan şeyler hep engelleniyoruz diyor. Yani İzmir'deki C H P'li belediyeler sizce engelleniyor mu? Yoksa bu bir bahane mi?
Niye Eskişehir'deki belediye biz engelleniyoruz diye çıkmıyor? Niçin yani? Ha? O yüzden bu engelleniyoruz e, lafları artık hiç kimsenin bence inanmaması gereken e, tamamen e, sebep hep amalarla, fakatlarla, lakinlerle yapmış oldukları e, sorunlara, sorunları farklı bir yöne itme taktikleri. Başka hiçbir şey değil.
Yani bir, bir son olarak ben şuna dikkat çekmek istiyorum. Yani çok sıkıştırıyorum sizi, kusura bakmayın.
Yok, hayır.
Yani size bir adaylık yönünde teklif geldi mi? Hep aynı soruda sıkıştırdım. <laughs>
Yok, hayır. Daha hani henüz bizim, çünkü yerel yönetimler olarak da e, genel merkez olarak da daha yapmış olduğumuz çalışmalar var.
Hı hı.
Komisyonlarımızı kurduk. Daha aday adaylarımız, adaylıklar bitti. Aday adaylıkları bitti. E, adayların e, C V'lerini inceliyoruz. Anketlerimiz yapılıyor. İşte temayüllerimiz yapıldı. Daha hani önümüzde bir süreç var. Bu süreç içerisinde e, bütün iller, ilçeler, beldeler hepsi teker teker komisyonlarca e, bölgeler bazında ve hem seçim işlerimiz, teşkilat ve yerel yönetimler başkanlarımızın kurmuş olduğu komisyonlarda biz geçtiğimiz hafta görüştük. Bu hafta inşallah anketlerimiz sonuçlanacak. Daha çünkü Türkiye'de hiçbir yerde genel merkez anket yaptırmadı. Önümüzdeki haftadan sonra biz anket yaptırmaya başlıyoruz. Bundan önce yapılan anketler e, tamamen münferiten yapılmış anketlerdi. Genel merkezin yapmış olduğu anketler sonucunda da tabii ki Belirleyici şeyler daha net ortaya çıkmaya başlayacak.
Bu kadar sıkıştırmamın nedeni şu aslında. Biz geçtiğimiz günlerde arkadaşlar bir sokak röportajına da çıktık. O röportajda da sizin de adınız geçiyor. Özellikle sürekli, sürekli bu yüzden bunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Ben yine ben kentsel dönüşüme döneyim.
Teşekkür.
Ee, İzmir'de şu anda belli başlı yerlerde kentsel dönüşüm çalışmaları devam ediyor. Ama tabii ki de depremin ardından yeterli olmadığı da ifade ediliyor.
Evet. Hı hı.
Yani sizce bu kentsel dönüşüm başta olmak üzere İzmir'in sorunları çözülemeyecek sorunlar mı?
Hiç böyle çözülmeyecek diye bir sorun yok. Yeter ki yapmak isteyin. Bunun için bir adım atın. Atmış olduğunuz adımın da doğru zamanda, doğru insanlarla, doğru projelerle gelinmiş olması çok önemli. O yüzden hiçbir şey mümkün olmayan hiçbir şey yok. Biz bunu Türkiye'nin her yerinde yapıyoruz, yapmaya devam ediyoruz. Ee, bu da bizim hem hükümet olarak hem de vatandaş olarak en büyük görevlerimizden biri. Çünkü altı Şubat'ta çok büyük bir deprem yaşadık. Çok canımız yandı. elli bin tane canımız yandı. O yüzden İzmirli her bir vatandaşımızın her biri bizim için ayrı ayrı kıymetli. O yüzden bizim kaybetmek gibi bir şansımız yok. Bunun için çözüm bulmak gibi bir e, elimizde şansımız var. Bunu değerlendirmemiz gerekiyor.
Çünkü Sayıştay raporlarında da yer aldı. İşte ağır hasarlı binaların yıkılmadığı ile ilgili.
Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorsam bir tane belediye şimdi adını vermiyor ama beş tane sanırım yıkmıştı ağır hasarlı binayı.
Hı hı.
Biraz da yavaş ilerliyor çalışmalar aslında.
Evet, ama şimdi çıkartmış olduğumuz kentsel dönüşüm yasasıyla artık e, çok daha hızlanacak. Herkesin üstüne çok daha fazla sorumluluk yüklenecek. E, tabii bu süreç içerisinde bizim konut stoğumuzun daha da arttırmamız gerekiyor. O yüzden de belediyelerin kendi içindeki rezerv alanlarda daha fazla çalışması, çalışma yapması gerekiyor.
Peki, peki AK Parti'nin İzmir'de bir belediye hedefi var mı? otuz belediyeden şu kadarını alırız ya da İzmirliler bize şu kadar teveccüh gösterir.
Biz tabii ki tamamına e, talibiz. İnşallah e, hem büyükşehir hem de otuz ilçesinde gerçekten İzmir'e hizmet etmek istiyoruz.
Sizin dikkat çekmek istediğiniz başka konular var mı? Değinmek istediğiniz başka şeyler?
E, çok teşekkür ederim. Sağ olun. E, çok keyifli bir röportaj oldu.
Çok teşekkür ederiz. Bugün Namzet programında Ceyda Bölünmez Çankırı'yı ağırladık. Bir diğer programda görüşmek üzere.